Açılması hususunu arz ederim. Yeterli çoğunluğumuz vardır Sayın Başkanım, arz ederim. Sayın Başkanım, mazeretli meclis üyelerimiz dilekçe gönderdiler. Sayın Yunus Emre Ertuğan, Sayın Şükrü Sözen, Sayın Turgay Gen, Sayın Esin Bilgi, Sayın Semih Esen, Sayın Ümit Uysal, Sayın Fahrettin Kerim Aydoğan, Sayın Mehmet Güven, Sayın Mehmet Altunbas, Sayın Hasan Can Kamburoğlu mazeretli kabul edilmesi hususunun oylanmasını arz ederim.
Arkadaşlar, gelemeyen meclis üyelerimizin, mazeret bildiren meclis üyelerimizin mazeretlerinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Mazeretler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, tüm komisyon raporlarının okundu kabul edilmesi hususunun oylanmasını arz ederim.
Evet arkadaşlar, tüm komisyon raporlarının okundu kabulünü oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler. Buyurun. Maddeye geldiğinde görüşsek olmaz mı?
Komisyon raporları okundu, kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, gündemin ikinci maddesi arz ederim.
Sayın Ünal,
Sayın Başkan, gündemin ikinci maddesi dahil, altıncı maddesi dahil komisyonlardan oy birliğiyle gelmiştir. Toplu oylanmasını ve kabulünü öneriyoruz.
sizin görüşünüz nedir?
Toplu oylanması konusunda mutabığız. Yalnız dediğimiz gibi dördüncü maddede yapılan bir hata var. Sehven yapılan bir hata var. Tarihlerde bir yanlışlık var. Onun düzeltilmesi gerekiyor.
Dördüncü maddede diyorsunuz. Buyurun Nafiz Bey, söz istemiştiniz.
Sayın Başkan, Sayın Divan, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız. Ben gündemin üçüncü maddesiyle ilgili bir söz almak istiyordum. Şimdi alabilirim, oylamadan sonra da alabilirim. Nasıl dilerseniz başkanım. İsterseniz açıklayayım görüşlerimi.
Tamam, açıklayın buyurun.
Şimdi Konyaaltı Sahil Alan Yönetmeliği ile ilgili bir komisyon raporu, yani daha doğrusu benim anladığım kadarıyla burada bir birim adının değişikliğinden dolayı bir tanımlama yapıyoruz bu üçüncü.
Birimin bağlanacağı daire başkanlığı ile ilgili bir düzenleme.
Bir tanımlama yapıyoruz değil mi?
Evet.
Yani benim anladığım bu. Şunu ifade edeyim. Ben grup sözcüsüyken de Temmuz veya Ağustos ayındaki toplantımızda 2019'da Konyaaltı Sahili Alan Yönetimi Planı ile ilgili bir denet olduğunu ve bir de denetleme kurulu olduğunu, yani Konyaaltı Sahili Alan Yönetim Planı Denetleme Kurulu olduğunu ifade etmiştim. Bununla ilgili çalışma yapılması konusunda da grubumuz adına destek vereceğimizi de ifade etmiştim. Şimdi şahsım adına konuşuyorum. Konyaaltı'nın fiili durumu ile ilgili, evet Konyaaltı ile ilgili bazı tartışmalar yapıldı. Ben bu tartışmaların dışında bir şey ifade ediyorum. Bir kere onu vurgulamak istiyorum. Şu anda buradaki Konyaaltı Sahili Alan Yönetim Planı'nın denetleme kurulu bu süreye kadar çalıştı mı, çalışmadı mı? Bunu öğrenmek istiyorum. Çünkü çalışması gerekirdi benim düşünceme göre. Çalıştı mı? Çalıştıysa böyle bir rapor var mı? Bu raporu da öğrenebilir miyiz? Çalışmadıysa niye çalışmadı? Benim sorum bu. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İsterseniz şimdi önce ikinci maddemiz vardı. Onu bir oylayalım. Üçüncü maddeyle ilgili mi?
İsterseniz gündemin ikinci maddesindeydik. Onu oylayalım. Daha sonra üçü. Evet arkadaşlar, gündemin ikinci maddesiyle ilgili bir yine bağlı olduğu daire başkanlığı değişikliği konusu vardı bildiğiniz gibi. Komisyondan oy birliğiyle geçmiş. Grup görüşünüz?
2 ve 6 toplu oylansın diye
Hayır, 3 ve 4'te açıklamalar isteniyor. O gündem maddelerini ayrıca görüşelim. İkinci maddeyle ilgili grup görüşümüz?
Grup görüşümüz komisyon raporu doğrultusunda kabullü.
AK Parti görüşü ikinci madde.
Komisyon doğrultusunda uygundur.
Sayın Ertürk Bey,
Komisyon raporu uygundur. Raporu uygundur.
Komisyon raporu uygundur.
Manavoğlu.
Komisyon raporu uygundur.
Evet, gündemin ikinci maddesini komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet Cansel Hanım, üçüncü maddeyle ilgili Nafiz Bey'in istediği açıklamayı yaparsanız sevinirim.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Üçüncü maddeyle ilgili ben sorulan soruya da cevaben bir konuda bilgilendirme yapmak istedim. Konyaaltı Sahil Alan Yönetimi ile ilgili bir komisyon raporumuz var ve bugün mecliste bir konuyu görüşecek meclisimiz. Şimdi daha önceki sistemde Konyaaltı Sahil Alan Yönetimi konusu Çevre Kontrol Dairemiz Başkanlığı'nda yürütülüyordu tüm sekreterya işlemleri. Ancak biz yeni bir şube müdürlüğü kurduk meclisimizin de kararıyla. Park Bahçeler Daire Başkanlığımız nezdinde Kıyı ve Deniz Şube Müdürlüğümüz kuruldu. Ve bütün kıyı yapıları ve denizdeki yapılar, çevre korumada kalmak kaydıyla kıyı yapılarımız artık bu şube müdürlüğümüzden işlemlerini görecek.
Şube müdürü.
Dolayısıyla da sekreteryasının şu andaki değişiklik, sekreterya işlemlerinin Park Bahçeler Daire Başkanlığı'na geçirilmesiyle ilgili bir değişiklik. Ancak bunun yanı sıra Konyaaltı Sahil Alan Yönetimi'nin yönetmeliğinde, meclisimizin kabul ettiği yönetmelikte 2 yıl kadar önce çok ciddi eksiklikler ve aksaklıklar var. Bunu daha önce meclis üyesiyken de mecliste de dile getirmiştik. Örneğin o denetleme kurulunda ilgili olan ilçe belediyesi, bazı odalar yer almıyorlar. Muratpaşa Belediyesi veya Konyaaltı Belediyesi bu denetleme kurulunun birer üyesi değil mevcut halinde. Çok basit bir örnek verdim. Bunun gibi pek çok aksayan yönleri olduğu için yaklaşık 2 aydır çevre danışmanımız ve özellikle ilgili birimlerimiz bu konuda çalışma yürüttüler ve bir taslak hazırladılar. Yani tamamen bu denetim yönetmeliğini de değiştireceğiz. Konyaaltı Sahil Alan Yönetmeliğini. Bunu da meclisimize Nisan ayında getirmeyi planlıyoruz, gündemine getirmeyi planlıyoruz. Son bir soru daha sorulmuştu. Bu denetim kurulu toplantı yaptı mı bugüne kadar diye sormuştu Nafiz Bey.
Bir önceki dönemde bir kere, bizim dönemimizde iki kere olmak üzere denetim kurulu toplantı yaptı. İlgili tespitlerinde bulundu ve bu tespitlerde kiracıya, işletmeciye bildirildi. Bilgi vermek istedim, arz ederim.
Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, gündemin üçüncü maddesi.
Bu bir. Bu bir. İkincisi ise eğer bu şey varsa, denetim kurulu toplandıysa meclisin de bilgisi olması gerekirdi diye düşünüyorum. Çünkü böyle bir talebimiz de bizim burada olmuştu. Yani en azından meclis üyeleri bu denetim kurulunun raporunu bilmesi gerekirdi diye düşünüyorum. Çünkü Konyaaltı tartışılan ve en çok konuştuğumuz bu meclisteki bir konu. Bu denetim kurulu raporu nedir? Bununla ilgili görüşleri nedir? En azından bilmemiz gerekirdi. Evet, eğer burada bir revizyon değişikliği olacaksa, bir yönetim planında bir değişiklik olacak, tabii ki mecliste tartışırız hep beraber. Ortak bir karar verilir meclisin takdiriyle. Yani bu denetim kurulu raporunun lütfen meclise iletilmesi son derece önemlidir. Biz çünkü bunu talep etmiştik. O talebin karşılığında da bildirilmesi gerekirdi diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Daire başkanlıklarına bağlı denetim kurullarının yaptığı tespitlerin mecliste deklare edilmesi zaten bugüne kadarki bir uygulama değil. Normal belediyenin denetimiyle ilgili zaten rapor geliyor. Bu konuda eğer siz özel olarak bir talepte bulunursanız arkadaşlar verir.
Hayır, biz talepte bulunmuştuk. Grup olarak söylemiştik de o yüzden söylüyorum. Yani biz grup
Anladım.
Sayın Başkanım, grup
olarak daha önce bulunmuştuk.
Buyurun.
sözcümüze ya da Nafiz Bey'e bilgi olarak arz edebiliriz ancak dediğiniz gibi idari bir konudur. Böyle bir uygulama meclisin yetkisinde ya da karar alacağı bir konu değildir. O şekilde ifade edelim.
Değildir.
Biz ama hemen sunacağız. Gelecek ayda meclisimize geldiğinde zaten bu revizyonla ilgili meclisimiz komisyonları nezdinde karar alırken inceleme yapıp gerekli önerileri söyleyebilme fırsatı bulacaklar meclis üyelerimiz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet, gündemin üçüncü maddesiyle ilgili görüşleriniz, grup görüşleri.
Komisyon raporuna katılıyoruz.
Pardon, Şafak Bey bir söz istemiş. Şimdi fark ettim.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım.
Buyurun.
Komisyondaki arkadaşlar da Nafiz Bey'in söylemlerine uygun bir şeyler sordular. Bu konu daha önce biliyorsunuz geçmiş mecliste Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığı'yla diğer daire başkanlığı ayrılmıştı. Bence önümüzdeki meclise kadar bir çalışma yapılsın. O mecliste gereken bilgi verilsin.
Tamam, teşekkürler. Evet, grup görüşünüz olumlu diyorsunuz.
Komisyon raporu uygundur.
Sizin görüşünüz efendim?
Uygundur komisyon raporu.
MHP, İYİ Parti,
Uygundur.
Uygundur başkanım.
Uygundur.
Demokrat.
Uygundur.
Çok teşekkür ederim. Komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin dördüncü maddesi arz ederim.
Sizin dördüncü maddede tarihle ilgili bir şeyiniz vardı. Nedir konu?
9 Mart 2019 tarihi yazıyor. Orada bir hata olduğunu düşünüyoruz. Şeyin içerisinde, komisyon raporunda.
İlk baştaki 9 Mart 2020 tarih ve 58 sayılı karar diye geçmiş. Onu mu diyorsunuz? Ha şeyde, meclisin komisyon raporunun başlangıcındaki şeyi diyorsunuz değil mi? Yok, içerikten zaten 9 Mart 2020 olduğu anlaşılıyor. Evet, gündemin dördüncü maddesiyle grup görüşleri, ilgili görüşler.
Komisyon raporu uygundur.
AK Parti grubu
Komisyon raporu uygundur.
Komisyon raporu uygundur.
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 Uygundur. Uygundur.
Komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin beşinci maddesi arz ederim.
Gündemin 5. ve 6. maddesinin oy birlikte toplu oylanmasını ve komisyondan geldiği şekliyle kabulünü öneriyoruz.
Toplu oylanması.
Uygundur.
Uygundur efendim.
Uygundur.
Uygundur. Uygundur.
Evet, gündemin 5. ve 6. maddelerinin toplu oylanmasını ve komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 7. maddesi arz edilir.
Kent Estetiği Daire Başkanımız konuyla ilgili bir bilgilendirme yaparsa daha sonra oylayalım.
Sayın Başkanım, değerli meclis. Antep'e şirketimizin yaptığı bir yazışma sonucunda öncelikle şunu belirtmek isterim. 5073 tane biliyorsunuz hak sahibimiz var ve 6417 tane de toplam vermemiz gereken bir dairemiz var. 6 adet parsele ilişkin olarak 1314 tane dairenin teslimini gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla da hak edişlerin düzenlemesi esnasında hak ediş raporları hazırlanırken ki metrekare güncellemelerini dikkate almak zorundayız. Kaba inşaatlar ve kaba hesapları yapıldığı anda kat irtifakları oluşmadan önceki metrekareler ile tapuda kat irtifakları belirtildikten sonra oluşmuş olan metrekare arasındaki farkların sonucunda, yani güncel tapu kayıtlarından oluşan metrekarelerin sonucunda ve bununla birlikte 6 adet parselin de geçirmiş olduğu tevhid ve ifraz uygulamaları sonucunda elde etmiş olduğumuz bir rapor var ve 23. hak edişimizi düzenleyebilmemiz için de bu raporu düzenlemek zorundayız. Dolayısıyla şu kesin olarak belirtebileceğim hususlardır bunlar ki hak sahipliği sözleşmeleri yapılmış olan vatandaşlarımızın seçmiş oldukları dairelerinde, miktarlarında, metrekarelerinde ve adetlerinde herhangi bir değişiklik yoktur. Sadece kat irtifakları oluştuğu süreçteki işte ortak alan düzenlemeleri ve diğer metrekarelerin düşüldükten sonra net değerlerin bu şekilde bir düzenlemeye tabi tutulmasına ilişkin olarak yapılmış bir düzenlemedir. Arz ederim.
Tapu Sicil Müdürlüğü'nün talebi de bu doğrultudaydı.
Evet, evet efendim. Tapu kayıtların en son güncel değerlerine göre, çünkü hak ediş düzenlediğimiz zamanki metrekareleri sağlayabilmemiz açısından.
Revize edilmiş. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, grup görüşünüz nedir?
Komisyon raporu uygundur.
Müdürümüzün açıklamaları da aslında bizim sorumuzdu. Eğer dediği koşullar içerisindeyse, yani hak sahiplerinde herhangi bir hak kaybı oluşmuyorsa biz de uygun diyoruz.
Mağduriyet. Teşekkür ederim.
Komisyon raporu uygundur.
Uygundur. Uygundur. Uygundur.
Komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 8. maddesi arz edilir.
Sayın Başkan, gündemin 8 dahil 15 dahil toplu oylanmasını ve komisyon raporu doğrultusunda kabulünü öneriyoruz.
Başkan 8 ve 9. 10'da biz, 11'de bizim 8, 9, 10'u toplu oynayalım.
Evet.
11'de red bizim kararımız. Yani 11'i dahil etmeyelim işin içerisine.
Tamam. Peki. O zaman 8, 9 ve 10. gündem maddelerinin toplu oylanmasını ve komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 11.
Başkanım, yeni gündeme geçmeden önce bir sadece sorumuz olacak.
maddesi arz edilir.
Bunu şifayen komisyon toplantısında söylemişler ama bu devredilen 9. maddeyi konuşuyorum. Ekdağ'ın protokol iptaliyle oluşacak alanlar, boşluğa düşen alanlar belediyelerine devredilecek değil mi? İlgili belediyeler, yani Korkuteli ve Elmalı ve Kumluca'ya. Finike ve Kumluca. Finike ve Kumluca.
Hangi madde?
9. madde. Ekdağ'ın protokol iptali.
Eğer büyükşehirin sorumluluğundaki alanlarsa büyükşehir tarafından işletilecek. İlçe belediyelerinin sorumluluğunda.
Şimdi bu komisyonda bu konu görüşülürken burası plajların olduğu alandı. Kadın plajlarının olduğu, kadınlar plajının olduğu alandı. Burada Ekdağ yüklenici firma, bütün hizmeti o götürüyor. Ekdağ'ın protokolünü iptal ediyoruz.
Evet.
Bu protokol iptalinden sonra önümüzde bir yaz sezonu var. Orada oluşacak boşluk, yönetim boşluğu, idari boşluk. Buradaki komisyonda söylenen söz oradaki ilgili belediyelerin devam edeceği, bu alanların o belediyeler tarafından götürüleceği üzerineydi.
Hı hı.
Fakat raporda öyle bir ibare yok. Onu sadece şifayen de olsa kayıtlara gelmesi.
Gündem zaten Ekdağ'la olan protokolün iptali. Daha sonrasıyla ilgili zaten öyle bir talep gelmemiş. Ekdağ'ın talebi buraları biz artık işletemiyoruz, bırakmak istiyoruz. Sözleşmeyi feshediyoruz.
O zaman anladım.
Feshetmek istiyoruz şeklinde. Gündeme alınan konu odur.
Buralar çok ticari faaliyet yürütülecek alanlar değildir aslında.
Hı hı.
Halka hizmet için yapılan ciddi bölge, ciddi alanlardır. Yani burasının bir ticari işletmeye ihale edilmesi bizim o geldiği zaman muhakkak konuşuruz. Niyet okumuyoruz ama bu konuda hassasiyetimiz var.
Daha sonraki
İlgili belediyeler bunu daha tasarruflu bir şekilde yöneteceklerini düşünüyoruz. Sağ olun.
mutlaka onun gereğini yapacaklardır. Teşekkür ederim.
Evet. Gündemin 11. maddesi.
Komisyon raporu uygundur.
Komisyon kararına katılmıyoruz.
Komisyon kararı üyemizin imzası şeklinde kabuldür.
Nasıl yani?
Şerhli şekilde, evet efendim.
Şerhli, anladım. Ertürk Bey?
Komisyon raporu doğrultusunda uygundur.
Uygundur.
Komisyon raporu uygundur. Komisyon raporu uygundur.
Tamam. Komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Gerek yok. Komisyon raporunu oylatıyorum. Orada şerh var. Şerh var zaten. Gündemin 11. maddesi oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, komisyon raporu doğrultusunda kabul ettik.
12. maddemiz. Evet.
Şerh imzalar bölümünde var. Şerhli kabul edilmedi, arz ederim.
Komisyon raporundaki çoğunluk görüşü doğrultusunda kabul ettik.
Doğrultusunda. Evet, evet. Şekilde oylamıştık zaten başkanım.
Evet. 12. madde.
Sayın Başkan, 12 dahil, 15 dahil toplu oylanmasını ve komisyon raporu doğrultusunda kabulünü öneriyoruz.
16'yı da ekleyebiliriz. 12 ile 16.
16 dahil edilmesin. Bizim o konuda bir tasarrufumuz var.
O zaman gündemin 12 dahil, 15 dahil toplu oylanmasını ve komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum.
12, 15 uygundur.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir. 16. maddemiz.
Sayın Başkanım, belediye başkanımızın tasarrufu doğrultusunda 16.
Buyurun.
maddenin yeniden incelenmek üzere dairesine gönderilmesini öneriyoruz.
Uygundur.
Dairesine mi, komisyona mı? Yani burada
Yok, komisyon görüşmüş artık, dairesine gidebilir ancak.
Uygundur.
Uygundur.
Uygundur. Uygundur.
Evet, gündemimizin 16. maddesindeki konunun tekrar görüşülmek üzere dairesine, İmar ve Şehircilik Daire Başkanlığı'na gönderilmesini oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 17.
17.
Maddesi arz edilir.
Gündemin 17 ve 18. maddelerinin komisyon raporu doğrultusunda değil, belediyesinden geldiği şekliyle kabulünü öneriyoruz.
AK Parti
Uygundur.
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 Uygundur. Uygundur.
Gündemimizin 17 ve 18. maddelerinin komisyon raporu aksine ilgili ilçe belediyesinden geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum.
Toplu oylanması ve ilçe belediyesinden geldiği şekliyle.
Evet, aynı. Toplu oylanmasını ve ilçe belediyesinden geldiği şekliyle kabulün. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 19. maddesi arz edilir.
19 dahil, 31 dahil toplu oylanmasını ve komisyon raporları doğrultusunda kabulünü öneriyoruz.
AK Parti grubumuz.
Uygundur.
Uygundur.
Uygundur. Uygundur.
DSP grubu için de uygun sanıyorum. Pardon. Evet arkadaşlar, gündemimizin 19 dahil, 31 dahil toplu oylanmasını ve komisyon raporları doğrultusunda kabulünü oylarınıza sunuyorum.
Başkanım, gündemi
Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
toplantıyı kapatmadan önce bir söz hakkı istiyoruz.
Buyurun.
Pazartesi yaptığımız meclisimizde ara vermiştik. Otobüs esnafı için ek destek görüşmesi yapılacaktı. Başkanımızın ricası üzerine 10 dakika bekledik burada. Bu toplantının sonucunda, beklememizin sonucunda bir baktık ki CHP grubu salondan çıkmıştı. İYİ Parti'nin bir kısmı kalmış, bir kısmı çıkmıştı. Sonra yeter çoğunluk sayısı sağlanamadı ve biz beklediğimizde kalıp toplantıyı bitirdik. Biz bu konunun Cuma günü görüşüleceğini o zaman Sayın Başkan'la görüşmüştük. Cuma günü söylemişti. Şimdi gündem maddelerine baktığımız zaman otobüs esnafına verecek olan bu desteğin yine gündemde olmadığını gördük. Ne zaman gündeme alınması planlanıyor? Niyetiniz nedir? Planınız nedir? Onu bilmek istiyoruz.
Nisan ayı gündemine alınacak ve yapılacak destek ödemesi de Mart ayından itibaren şoför esnafımıza verilecek. Bu şekilde. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, Nisan meclisimizin 13 Nisan 2020 tarihinde yapılması eğer meclisçe de uygunsa arz ederim.
Arkadaşlar 13 Nisan'da Nisan ayı meclisimizin toplanmasını oylarınıza sunuyorum.
Sunmaya gerek yok Sayın Başkanım.
Ha yok. O zaman bilgi veriyoruz. 13 Nisan saat 14.
Pazartesi günü.
13 Nisan dedik zaten.